Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Ali yavruları besliyor. Daha çok beslensin diye, aç kalmasınlar diye ama bana çekim için izin vermedi. Niye çekim için izin vermiyorsun dedim. Ali dedi ki kafamı gösteriyor. Kafamı çekiyor. Adamın hoşuna gitmiyormuş kel kafasını çekme. Dedi, ben dedim alkolle çekmek yerine senin kafanı çekelim. Güzelleşelim Ali. Kaç tane yavruyu böyle besliyorsun? Hepsini mi?
Ya kuşun şey gördüğüm yavruyu besliyorum.
Çelimsiz gördün yavruyu.
Yani çelimsiz kuşlara bakamıyor mesela. Baksana bunlara.
Ha, bakıyorsun annesi babası bakmıyor, sen bakıyorsun.
Bakmıyor değil. Bakıyorlar da yeteri kadar.
Yani yeterince bakmıyor. Ah kafam gitti. Oğlum yükseltin dedik, şurayı yükseltmediniz ya. Aa, ikincisi de çıkmış. Sabah çektim. İyi, o videoyu yapmamıştım. Bunu eklerim o videoya. Şöyle zoomlayayım. Amanın hoş geldiniz bebiler, bebişler, bebişler, baby.
Bakalım ne yavru verecek onlar.
Bakalım bu şey mi? Kalemli, diğeri neydi?
Şekeri baskı almışlar.
Şekeri baskayla kalemliyi. Kalemli mi erkekti?
Yok, kalemli dişiydi.
Dişi miydi? Sabah o yatıyordu da. Dedim ana mısın, baba mısın? Böyle kısa bir muhabbetimiz oldu. O kırmızı baska neyin üzerine yatıyor?
Onun yok, boş yumurta o.
Kendi yumurtası mı?
Ben yatırdım şimdi bu baskalardan.
Alışsın diye. <laughs>
Baskalardan belki bakamazlar var.
Ha, yedek olsun.
Yavruyu kaydıracağım.
Vay be. Hayvanı kandırıyorsun, boş boş yumurtaya yatırıyorsun ha. İnsafsız.
Onun eşi de kelebek zaten.
Bir eş bulamadık ona ya. Bu dişi miydi? Ben hep unutuyorum.
Hangisi?
Kırmızı.
Erkek.
Erkek. Buna dişi lazımdı. Arkadaşlar, oğlumuza aynı tarzda, aynı renkte dişi lazım.
Yakup ayarlayacak herhalde.
Bulamıyoruz. Ali de farklı bir kuşta, yani farklı bir baskayla eşlemek istemiyor. Güzel yavrular alsın diye. Anam.
Bak bu yavru küçük kalmış mesela.
Çok küçük o ya.
Bak.
Markayı da takmışsın ha.
Bak şuna bak, şuna bak.
Aynı yumurtanın şeyin.
Aynı kardeşler bunlar.
Ana. O hep o obur çok yemiş.
Sabah geldim sen fark etmemişsin. Bu buraya düşmüştü. Sabah ben geldim sen buradaydın ya. Ben içeri varım.
He.
Burada böyle titriyordu. Tamam bunu aldı bak canlanmış.
Benden sonra düşmüştür.
Yok senden önce düşmüştür bence.
Ne bileyim, ben oraya girdim mi bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Şuraya gece düşmüştür bence.
Yo, ben buradan çektim kuşları.
Çünkü çok üşümüş, çok titriyordu kuş.
Ha, yazık. Ben buraya çektim. Yumurta çıkmış mı diye. Bir tanesi çıkmıştı. Böyle de ikinci çıktı. O seri tamamlanmış oldu. Bunlar ikisi de beyaz atmış ha.
Beyaz.
Bunun anne baba
Karabaşlar.
İkisi de karabaş beyaz attı.
He, dönüş kuşu bunlar ya.
Sen dün onu öyle biz kayıt dışı konuştuk değil mi? Şunu şunu eşlersen diye.
Niye?
Hazır onu konuşak mı?
Bilmiyorum ki. Kayıt dışı konuşmadık.
Kayıt dışı konuştuk. Yo yo öyle sohbet ediyorduk.
Bu ya ana babası bakan kuşlara da sadece su takviyesi yapıyor.
Gel.
Hava sıcak.
Ha, iyi yapıyorsun hava sıcak. Sen işi biliyorsun ya. Şimdi yeni başlayan arkadaşlar sorar. O elindeki ne? O elindeki yem pompası.
Ya bunu bütün kuşçular bilir ya.
Ya yeni başlayan acemi kardeşlerimiz, küçük kardeşlerimiz oluyor. Kuş pazarlarında, bu tür hayvan ürünleri satanlarda, pet shoplarda bulabilirsiniz.
Yavru susuz kalmadığı müddetçe kolay kolay yaşar yani.
Evet.
Hastalığı yoksa aç kalabilir ama susuz kalmaz.
Hasta kuşlara, yavru kuşlara yem yedirmek, su içirmek için ideal bir şey.
Çabuk oluyor zaten.
Alisteri üretim gibi hepsini besledi. Yusuf amcanın kuşu arka dama düşmüş. Sokağa çıkma yasağı da var. Zaten olsa da oraya çıkamaz da. Az önce Ali aradı, kuşum sizin arkaya düştü diye. Şu an çatıda mı bilmiyorum. Şöyle bir zoom yapalım. Çatıda yok, içeri girmiş. O da kuşunun yolunu bekliyor deminden belli. Arkadaşlar sokağa çıkma yasağı var. Büyük şehirlerde. Ama insanlar sabah bir iki kişi uçuruyordu kuş da, şimdi kuş uçuran da fazla yok. Dolayısıyla kaçıran da yok. Bize action yok. Canınız sıkılmıyor mu evde? Çıkın kuşlarınızı uçurun. Action çıksın. Evet, bugün çektiğim videolardan bir derleme yaparım artık. Action çıkarsa sonuna ekleriz. Çıkmasa da böyle bir sohbet, muhabbet, kuş görselleriyle bir video olmuş olacak arkadaşlar. Bunu ben şimdi düşük çözünürlük diye çekiyorum ama şu an benim için fark eden bir şey yok. Görüntü aynı gibi duruyor.
Neden o kuşları buraya kaldır?
Kuşları kaldırayım oraya. Aman halıya gitmeyin.
Yemliği de ver bana.
Nerede yemlik? Yusuf Emice'nin kuşunu Ali getirmeye çalışıyor. Oğlum düşer müşersin orada.
Yusuf abinin Mardin'iymiş.
Evet, Yusuf abimizin
Ama kaldır kuşları buraya kaldır.
yavrudan korkuyorum ama.
Operasyon başladı. İhtiyar kuşçunun Mardinli yakalama operasyonu başladı. Alın size action. Ulan işe yaradı mı da kalkmıyorlar ha. Yetmez mi o kadar kuş? Şu yavru yine burada düşecek diye korkuyorum. Düzelmiş ama lan. Ali operasyona başladı. Bak başka zaman uçmazlar. Şimdi konmaları gerekiyor ya, uçuyorlar. <laughs> Sahipleri gibi ters bunlar, ters. Kamerayı vereyim de kuşu göster. Görünüyor mu? Bari böyle kendi kendimize konuşmayalım. Evet. Kamera Ali'de. O fark zoom'u biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyorum.
Bak üstte bir tuş var böyle.
Tamam he.
Onu kendine doğru çekersen dışarıya doğru zoom yap. Ekrana bakarak azıcık göster, yakından görelim. Kameramanımız Ali size şimdi kuşu gösteriyor. Aha. Ne lan? Bizim yok. Kaçak kuş ya. Çık lan dışarı.
He, kuşu net çektim.
Önümüzden geçti.
Al şu kamerayı ineceğim ya.
He?
Al şu kamerayı.
Ne oldu, gelmiyor mu?
Bu gelmez ya. Ne Yusuf abi bir şey demesin diye uğraşıyor. <laughs>
Ha, hatır için bakıyor ne? Yusuf abin senin çıktığını görmedi ki. Ha, dama çıkmış. Evet, Yusuf abimizi seni arıyor.
Alo. Abi burada yem atıyorum da hiç geleceğe benzemiyor.
Doyurmuş herhalde.
Mavi mavi. Mavi. Yok düz mavi ya. Allah Allah. Bir tane dumanlı uçuyor.
O değil mi? Ali konuşuyor arkadaşlar. Yusuf Emice ile. Yılların kuşçusu. Mardin besliyor çatıda.
Onun değilmiş mi buradaki? Be yavrum zoom'a bak ya.
Yok abi, onu uğraştırma ya.
Sana verecek, ayarlayacak.
Dijital zoom kapalı.
Ya oğlum bir verir, sen götürsün ona. Gittiğin zaman götürsün. Ne zaman gideceksin?
Öyle fazla sallanmıyor da.
Yarın mı gideceksin? Serhat abime söylersin. O ayarladığı zaman alırsın buradan götürürsün.
Yusuf abi kaçak peşinde. <laughs> Kendi kuşunun peşinde. Kameranın dijital zoom'unu kapattım fazla sallanmasın diye, bu bile yeterli yani. Yakın yerler için. Bilgisayara atınca göreceğiz netliğini.
Eymen benim telefonumu getirsene la evden. Serhat abimin muhabbeti çok tatlı biliyor musun?
Arkadaşlar sizde bir zoom yapalım. Çözünürlüğü düşük yaptım ama şurada ta ufukta bir vinç var. Vinci çekeyim. Ali çağıra dursun. Buna zoomladı mı en ufak milim oynadığınız zaman çok kayıyor. Evet, şimdi biraz daha zoom yapayım. Şimdi geri geri geleceğim. Şu zoom'un Serhat'ın sesi geliyor. Yavaş yavaş geliyorum bir saniye hani.
Al şunu ya.
Yavaş yavaş gelecektik. Ali çağırdığı için hızlı hızlı geldik. Tam ufuğa kadar zoomlayabiliyoruz.
Yusuf abinin değilmiş kuş.
Kaçakmış mı?
Yani boşuna uğraştı.
Burada değil mi şimdi?
Vardı da o kuş gelmez.
Gelmez mi? Allah arkadaşlar kaçakmış ya. Ya gelir belki.
Yusuf abininki arka tepeymiş.
Tamam da kaçay arkadaş.
Ya onunla uğraşamam. Celal gel.
Kaçak beğenmiyorlar ya. Serhat gel sen yakala Serhat. Arkadaşlar. Action action action. Kaçak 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 ama yan damda. Ali uğraşmıyor. Ali'nin üstüne fazla gitmek istemiyorum. Bugün tersli üstünde sanırım.
Ben Yusuf abinin diye uğraştım ama Yusuf abi dedi benimki arka tepe kuş diyor.
O demin bir tane mavi uçtu gitti tepemizden.
Ben onu bilmiyorum.
Ben kuş gösterene kadar gitti. Serhat gel ya. Bu haliyle baş edemiyorum ben ya.
Niye? Kuş yakalayamıyorsunuz değil mi?
Ya kaçak inmiş şu arkaya uğraşmıyor.
Lan arka çatıda.
Hem de oynuyor oynuyor geldi. Serhat var ya çat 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 ta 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 ta. Mardinciler böyle anlatıyor ya. İzliyorum ya videoyu. Adam abiler öyle bir zevkle anlatıyorlar ki insanın Mardin besliyesi geliyor böyle ta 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 ta.
Görüyor musun adam? Eldivenlerden balon yapmış, çocuğuyla uçuruyor. Gel çek.
İşte zeki babaların hali başka ya.
Bak bir tane balon, diğeri beyaz eldiven, biri de mavi eldiven.
Balon yetmemiş ne yapsın? Fakirliğin gözü kör olsun diyeceğim ama fakirlikten değil, sokağa çıkamamaktan.
Sokağa çıkma yasağı var ya ondan.
İşte çocuklarınızla eğlenin arkadaşlar. Ben de sabah kalktım Tuncay'la bir oynadım bayağı egzersiz megzersiz.
Tuncay'la mı oynadın, Gofret'le mi oynadın?
Gofreti ilk gofret Tuncay uyurken gofreti gezdiriyorum.
Sonra Tuncay'a sıra geliyor. Sonra geliyorum sizle oynuyorum. <laughs> Sırayla bütün çocukları eğlendiriyorum.
Dönek gitti ha. Kuş dönek.
Aha da kaçak ama çok uzakta.
Ya çatıda gitti. Gitti de gitti.
Şapka işe yarıyor ha.
He, korkutuyor.
<laughs> Mardin gelmez mi diyorsun?
Ne Mardin ne?
Ali gördü.
Mavi mavi.
Üf.
Üf.
Hem de ulan hazır çıktın şunları o araya atsaydın ya lan.
Diyorum ya. Ta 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 kanat vura vura geldi. Yalan da beceremiyorsun ki. Ali şeyi Serhat'ı aşka getireceğim. Kaçağı yakalasın diye.
İyi de ben kaçakla uğraşmıyorum ki şu an.
Ya şu an uğraşmıyorsun. Uğraşman için benim çabam uğraştırmak seni. Şunları görsek gelir kuş ya. Aç değildim.
Celal, bu videonun kapak fotoğrafını ne yap biliyor musun? Ben bir zoomladım maviyi.
He.
Bir de burada bir tane karabaşı çektim. Görürsün.
Selam Serhat Usta.
Güzel zoomladın yani. Onu mu kuşu görmedim ki ben nasıl kapak yapayım ben?
Kasım'da yaptılar sokakta dedik ya.
Yakalamadık, etmedik.
He.
Ali kuşun peşinden 8. kata tırmandı. Arkadaşlar bizde yalan yok. Bu çıktığı yer 8. kat.
Ben öyle yapsam bir daha kaçakla uğraşırım.
Halıyı niye yere serdi değdirdiniz? Halıyı siz mi yaptınız onu? Yıkamışsın yazık ya, az bir şey de aşağı salamadım mı?
Kardeşi. Düşer diye korkmuştur ya.
Yok be, ne düşecek, az daha aşağı salabilirlerdi. Yazık ya.
Şimdi öyle yapıyorsun. Halıyı düşürecek şimdi. Sokağa çıkma yasağı da var. Gidip halıyı alamayacak adam. Halıdan olacak.
Millet gidiyor ekmek alıyor ya.
<laughs> Ekmek serbest. Çıkmak yasak bu kuru kuruya.
Tam da ekmek alıyorsun, dışarı çıkıyor işte.
Ama bu halı ekmek değil. Halısız yaşayabilirsin ama ekmeksiz yaşayamazsın. <laughs>
Ya canım.
Ekmek zaruri ihtiyaç mı oldu şimdi halı?
Ya akşam millet ne panik yaptı ya. Akıllara zarar ya. <laughs>
Amcaoğlu.
Ne oldu, takamadın Serhat? Serhat şunları bir öttür ya. Arkadaşı bir yazmış ki acemiler için idare eder demiş senin kuşlara.
Şaka mı?
He, bu dün yayınladım ya senin sohbeti.
Ha, mavi gidiyor.
Buradaki mavi mi o? Bak kalktı gitti. Aa, oraya sıktı. Orada araya bir yere sıktı. Üf ne oynuyor be. Üf. Bak bak ta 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 ta.
Tövbe takla. Tövbe takla.
Üf. İnemiyor lan takladan. Nasıl olsa arkadaşlar göremiyor ya şimdi. <laughs>
He, orada da olur.
Bana mı inanıyorsunuz, Serhat'a mı inanıyorsunuz? <laughs> Yazın bakayım. Bana mı inandınız, Serhat'a mı inandınız?
Bana inanacaklar amcaoğlu.
Hadi canım sana niye? İşin gücün palavra ya.
Yapma, gene gidip geliyorlar ya.
Evet arkadaşlar.
Filan da var sokaklarda.
Ali uğraşmadı. Mardin'de kaçtı gitti. Eğer oysa tabii, başka bir kaçak değilse. Serhat yine sakacıklarını getirdi, asıyor. Yan yana as da ötsünler bari.
Yer
Deminki yere niye? Oradan kapı açılırsa düşer. Deminki yere durmadı mı?
Boyum yetmedi oraya sana.
Ali var koskoca sırık.
Nasıl?
Şu kancayı assana.
Sağlam mı ki?
He sağlamdır. Neyse.
Oğlum da, kanca işte.
Daha bıraktık daha önce.
Oğlum seni bugünler için yetiştirdik Ali. Merdiven olmadığı zaman yetişemediğimiz yerlere yetiş diye yetiştirdik Ali seni. Boşuna mı suladık seni 7/24?
Yerinin içine Dur ben tutayım sana.
Güvercin gürbesiyle besledik seni.
Ama ne yapacak? Suyu bile döktü Ali.
Beceriksiz Ali. Aha takamadı lan.
Nereye oğlum?
Tutturamadı. Hadi geçmiş olsun. O Şükrü de açmış. Ha, Şükrü de işe gidemedi.
Sen daha yeni mi çıkıyorsun amca böyle?
Ben sabah çıktım, tekrar indim. Bir kısa video çektim. Onu bunun başına ekleyebilirim. Bakalım arkadaşlar. Action olursa devam edeceğiz.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.